Bak kumasından.
Bir daha söyle.
Kameraya bak kuma.
Göster bakalım bir de böyle. <laughs> Good job.
Bak. Böyle armutu, muzu, elmayı ve ananaslı şey.
Hı hı. Hı hı. Evet, bakın. Elmalı, muzlu kameraya göstermedik tam.
Bak elmayı muzlu.
Hı.
Bak böyle gitarlı kitap.
Evet, gitarlı kitap, böyle boyama kitapları aldık Josiş'e Türkiye'den. Başka?
Sonra boya yapacağım.
Evet, böyle.
Kameraya bak.
Hı hı.
Böyle uçan şey.
Evet. Girişimiz böyle olsun. Böyle her telden bir şeyler görebilirsiniz. Türkiye valizimizde neler var hepsini göstereceğiz size.
Kameraya bak. Böyle armutu, muzu yeni şey.
Hı hı. Evet, her şeyden bir şeyler var. Kitaplar var, oyuncaklar var, çaylar var, içecekler var, değil mi?
Kameraya bak şey.
Kıyafetler var. Hiç açmadığımız şeyler de var değil mi Josie? Onları da kamerayla açacağız.
Kameraya bak.
Mesela bir şey, kamera bak bir şey.
Şey, bir şey.
Mesela bu bir şey, öğütülmüş keten tohumu. Hı hı. Arifoğlu'nun.
Kameraya bak bir şey ama bilmiyoruz.
Hı. Kamera bak bir şey ama Josie bilmiyor. O yüzden ben size söyleyeyim. Bu Kocatepe'nin dibek kahvesi.
Kameraya bak. Ben bir şey ama bilmiyoruz.
Evet, bir şey ama Josie bilmiyor. Bu da Melisa çayı. Yine bunlar hepsi böyle Arifoğlu'ndan. Bu bir şey de Josie'nin.
Kameraya bak bir şey ama bilmiyoruz.
Galiba bunu biliyorsun, böyle e, magnetli araçlar değil mi? Bunu tablomuzda oynayacağız beraber. Şimdi
Kameraya bak. Şey mi?
kamera bak simit. Böyle bir tane simit. Neyinmiş? Ülkerinmiş. Bunları göstereceğim.
Nasıl açılıyor?
Evet, onu sonra açacağız. Şimdi devam edelim. Bunu Dede al.
Kameraya bak.
Kamera bak, bunu Dede aldı. Neymiş bu?
Bunu da bir aldık ama köpekler için değil.
Hı. Hayır, köpek bilmiyor.
Ama bilmiyoruz.
Evet, köpekler için değil ama bu cappuccino'ymuş Starbucks'ın. Bunu Dede aldı.
İki tane çay ama bilmiyoruz.
Evet. Ben bu probiyotikli çayları çok seviyorum Doğadan'ın. O yüzden bunların her çeşidinden aldım. Bolca aldım. Mesela bu yeşil çay olanı. Mesela bu siyah çay normal olanı. Bu da böyle rooibos çay olanı. Hepsi probiyotikli ve ben bunlara bayılıyorum. Çok güzel bence. Bir bayıldığım şey daha bu.
Ama hayvan bekleyi var elinde o.
Al bakalım, açma, tamam mı?
Ka- kameraya bak.
Hı.
Böyle kahve ama bilmiyoruz.
Evet. Bir de bu Doğadan'ın yeşil çayı, işte bunun sakurası var, beyaz çayı var, böyle birkaç değişik, değişik çeşidi daha vardı. Bunlardan da hepsinden aldık. Çok çok ama çok güzel bunlar. Çok lezzetli Josie'cim.
Evet.
Bu da moringa çay. Bunu da çok çok seviyorum. Oynayacağız. Biberiyemiz var. Tarhanayı da gösterelim.
Kameraya bak. Tarhana yani.
Bak kamera. Evet, tarhana. iki paket tarhanamız var.
Bak iki tane tarhana.
Evet, bunlar kırmızı biberliymiş. Yani acı değil tabii ki.
Hadi değil.
Böyle bir hünnap meyvemiz var. Bu da Ee, aynı yerden.
Ay.
Çiğ, çiğ susamımız var.
Açık.
Nereninmiş? Bozkırlı Çavuşoğlu tahin. Kendi öğüttükleri, kendi ürettikleri çiğ susam.
Evet.
Bu Josie'nin orada kutladığımız pre-birthday.
Hübete.
<laughs>
Hübete.
Evet, tam doğum günü olmadan hep bir aradayken kutladığımız doğum gününde, değil mi?
Evet.
Pastasına koymayı unuttuğumuz süsler.
Hı.
Evet, göstermek ister misin kameraya?
Unutulmuşlar. Bak.
Hı. Bak kamera, bir tanesi üç. Gel gösterelim.
Ama ay mami, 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 mami bunlar bozulmasın. Tane, mami bir tane, bir tane alayım, öbürünü de yarın pastaya takayım.
Olur hayatım, gösterelim.
Bir tane, önce bir tane alayım, bir tane aldım, bunu kaybetmeyeceğim.
Hı. Hı hı. Hı hı. Kaybetme ve de bak burası biraz tehlikeli. Bak böyle elimize batabilir, değil mi? Gel böyle gösterelim kameraya, buraya koyalım, tamam mı? Göster. Hı, bak happy birthday kamera, bak. Happy birthday. Burada Halloween'de çektiğimiz böyle küçük Polaroid'ler var. Değil mi? Buzdolabımıza asacağız bunları. Böyle.
Ay ben, ben, dolabım nerede?
Hı hı.
Dolap nerede?
Burada böyle L C Waikiki'den aldığımız birkaç kıyafet var Josiko'ya. Bence L C'nin çocuk bölümü kendini çok aşmış. İnanılmaz güzel, çok tarz, çok, e, kaliteli ürünler yapıyorlar. Kumaşları da gayet güzel. Böyle bir problem yok.
Mami, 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 mami nereden gezdireceğim seni kız?
Zaten çocuklar... Hı hı. Ee, buradan böyle bağlayabilirsin. Mesela böyle bir hırkamız var. Gel hızlı hızlı bunları da gösterelim.
Abi, abi,
Bakın burada ne var? Marvel'lı bir adet sweatshirt.
geri döneceğim, döneceğim.
<laughs> Böyle bir yeleğimiz var. Dur bakalım.
Ben sneakers'ı nereden gezdireceğim takıptı?
Hı. Bilmem bir de ne istersen böyle kadife, kapşonlu, e, güzel bir üst. Bunu da çok sevdik. Etekli. Aa, bir tane eteğimiz var. Kadife. Bu kotondandı galiba, değil mi Josie?
Evet.
Evet, bu kotonun.
Bak, bak, ay bu kotanın ama ama güzel değil.
Hı. Evet. Aa, niye sen onu çok sevdin?
Ama güzel değil, ama güzel değil.
Çok giydin. Şimdi valiz hakkımız sınırlı olduğu için bunların hep kutularını çıkarttık. Ee,
Hayır, hayır, ben.
bunlar Talya.
Kameraya bak, bir şey ama biliyorum.
Evet.
Kameraya bak, bir şey ama bilmiyorum.
Evet, bunlar Talya Foods'un kendi yetiştirdikleri. Bu mesela kara buğdaylı glutensiz şehriye. Ee, bir kısmını tabii.
Ka kameraya bak, bir şey ama bilmiyorum.
Evet, kapları olmadığı için tam böyle bunlar neyliydi Joseph'in? Havuçlu, mercimekli.
Kameraya bak, iki tane şey.
Mer Dur bekle. Mercimekli havuçlu. Josicim bunu ellemiyorsun.
Kamera.
Sanırım bu da kara buğday olsa gerek. Bu da mor pancarlıydı değil mi?
Kamera bak, mor pancarlı bir şeydi.
Evet, bu mor pancardı. Bu da kara buğdaydı. Şimdi bunların kutularını beraber açalım. Gel bakalım. Bu şey olsa gerek. Josiko. Bunlar böyle hani e, Trendyol'dan aldığımız için kapları da çok güzel olduğu için açmamıştık değil mi? E, yani şey çok korunaklı sardıkları için valizde bir şey olmasın diye açmadık.
Niye yapmıyorsun?
Evet, kameraya diyorum. Şimdi burada beraber açacağız. Rafine şekersiz. Hı hı.
Yapışına şekerli.
Evet, böyle bir çam kuzulağı balımız.
İki tane paya buktakları, paya buktakları.
<laughs> Evet, bunlar kara buğday patlakları A yüz birlerde oluyordu sanırım.
Aa.
Hı, çok güzel atıştırmalıklar. Türkiye'de başka hangi şehirlerde var bilmiyorum ama Tuğba Kuru Yemiş'i çok beğeniyoruz. Bütün ürünleri çok çok güzel gerçekten. Bu da Mirvani kahvesiymiş. Hiç denemedim. Deneyeceğim. Denemek için aldık. Ee, bu Dalı'nın zeytinyağı sabunu. Böyle bir tane. Yine burada bu neymiş? Trendyol'dan açmamışız. Bakalım ne var. Beraber açalım. Bu Selenes'in termal e, yüz yıkama jeli. Özellikle kuru ve hassas ciltler içinmiş. Buna bir bakalım. Bu kahvaltı tabaklarından aldık iki tane. Bu bölmeli olanlardan. Bu Mara'nın kolay manikür. Bunu da denememiştim. Denemek için aldım. Bir poşet daha. Bakalım bunda ne var? Hmm. Alıç sirkesi.
Here, actually.
Bakalım bu neymiş?
Maybe all to organize first.
Bu galiba şey, karadut özü olsa gerek. Kara mürver, karadut özü. Bundan ne çıkacak?